Bu bölümde Plutarchos'un Moralia'sında Kralların ve Komutanların Deyişleri başlıklı metnindeki Arkhelaos'la ilgili anekdotları ele alıyorum. Bir içki meclisinde tanıdıklarından olan ancak pek de erdemli sayılmayan birisi Arkhelaos'tan altın kupa istediğinde Arkhelaos kölesine o kupayı Euripides'e vermesini emretmiş. Adam bu duruma şaşırınca Arkhelaos şöyle demiş: "Çünkü sen istemeye layıksın ama o hiç istemese de almaya layıktır." Makedonya Kralı 1. Arkhelaos, sarayını dönemin en büyük Yunan entelektüellerine, örneğin Euripides'e, Agathon'a, Timoteos'a açarak ülkesini Helen kültürünün bir merkezi haline getirmesiyle tanınır. Plutarchos'un anlattığı bu ilk anekdot, klasik siyaset felsefesinin en temel tartışmalarından biri olan dağıtıcı adalet, yani justitia distributiva kavramını işler. Aristoteles'in tanımına göre adalet, eşitlere eşit, eşit olmayanlara eşitsiz davranmayı ve onurların, malların, kişilerin liyakatine göre dağıtılmasını gerektirir. Arkhelaos, sırf kendi yakın çevresinde olduğu veya arsızca talep ettiği için niteliksiz birine ödül vermeyi reddeder. Altın kupayı sessizce duran bilgeliğe, sanata ve edebiyata vererek, yani Euripides'e sunarak, yöneticinin kaynakları dalkavukların taleplerine göre değil, erdem ve gerçek değere göre tahsis etmesi gerektiğini gösterir. Modern kurumsal hayatta veya devlet yönetimlerinde terfileri, ihaleleri veya fonları alanlar da genellikle işi en iyi yapanlar değil, güce en yakın olanlar veya ağ kurma becerisi en yüksek olanlardır. Arkhelaos'un tavrı gücü elinde tutanların kaynakları dağıtırken kimin daha yakında veya daha yüksek sesli olduğuna değil, kimin gerçekten hak ettiğine bakması gerekir mesajını çok iyi verir.
Kupayı isteyen adam modern psikolojide yeteneksiz insanların kendi becerilerini abartma eğilimi olarak tanımlanan durumu temsil ediyor olabilir. Gerçekten yetenekli ve bilge kişiler ise genellikle kendi işlerine odaklanırlar ve ödül dilenmekten veya kendilerini övmekten kaçınırlar. Bu yüzden çoğu kere bu türden kişiler kendi başlarına fakir ve gösterişsiz bir şekilde yaşar ve yaşamdan göçerler. Günümüzün gösteriş odaklı dünyasında istemeyi ve talep etmeyi bilmek bir beceri gibi sunulmakta. Ancak bu durum cüretkar ama yetersiz kişilerin öne çıktığı bir senaryo yaratıyor. Sessizce üreten ve kurumlara gerçek değer katan Euripides'lerin ise arka planda kalarak tükendikleri bir yaşam senaryosu oluşur. Anekdot, cüretin yeteneğin yerini alamayacağını vurgular. Ama bize aynı zamanda kime değer vermemiz gerektiği konusunda da bir hatırlatma yapar. Ayrıca bir lider olarak Arkhelaos sadece haksız bir talebi reddetmekle kalmaz. Kupayı hiç talep etmeyen ama hak eden birine vererek adaleti proaktif bir şekilde tesis eder. Modern bir liderin, belki bir CEO, bir yönetici veya bir politikacının görevi sadece önüne gelen talepleri değerlendirmek değildir. Gerçek liderlik, sessizce çalışan, kurumun veya toplumun yükünü çeken, ancak hak ettiği değeri talep etmeye tenezzül etmeyen insanları bulup çıkarmak ve onları ödüllendirmektir. Adalet, talep edenleri doyurmak değil, hak edenleri onurlandırmaktır. Antik çağdaki altın kupa günümüzde statü sembolleri, ünvanlar, sosyal medyadaki beğeniler veya prestijli ödüller haline geldi. Bugün birçok insan sırf görünür olduğu için toplumdan veya otoriteden altın kupa talep eder. Sosyal medyada içerik veya değer üretmeden sadece dikkat çekerek kazanç sağlamaya çalışan kitleler, istemeye layık olan ancak almaya layık olmayan profilin modern bir yansımasıdır. Toplumların bu altın kupaları kime verdikleri o toplumun kültürel seviyesini belirler. Özetle bu kısa anekdot günümüze şu evrensel mesajı fısıldıyor. Değer üretenler ödül peşinde koşmazlar. Doğru ve adil bir sistemde ödül, değer üreteni kendisi bulmalıdır.
Plutarchos'un aktardığı ikinci anekdot şöyledir. Geveze bir berber ona saçını nasıl kesmesini istediğini sormuş. Arkhelaos da susarak cevabını vermiş. Hiç kuşku yok ki geveze berbere verilen susarak yanıtı antik çağın erdem anlayışında önemli bir yere sahip olan lakonik yani Spartalılara özgü kısa ve öz konuşma ve ölçülülük diye çevirebileceğimiz sofrosine ideallerinin bir yansıması. Bir devlet adamı gereksiz laf kalabalığından uzak durmalı ve pratik işlevselliğe odaklanmalı. Boş konuşma zihinsel bir dağınıklık belirtisi olarak görülürken, sükunet yöneticinin odaklanma gücünü ve phronesis olarak ifade edilen pratik bilgeliğini temsil eder. Bununla birlikte ülkemizde de çoğu berberin oldukça geveze olduğu söylenir. Çoğumuzun başına gelmiştir. Kuaförde istemediğimiz sohbetlere katılmak zorunda kalırız. Bununla ilgili bir karikatür hatırlıyorum. Saçını ve adeta kellesini teslim ettiği berberle aynı siyasal fikri savunma gereğini hisseden müşteri. Korkudan geveze berberin her söylediğini onaylıyor. Berberlerin gevezeliğiyle ilgili bu durumun antik çağda böyle bir anekdotla karşımıza gelmesi oldukça şaşırtıcı. Bazı şeyler pek değişmiyor. Bununla birlikte Arkhelaos'un geveze berbere verdiği susarak yanıtı, antik çağın erdem arayışından çıkıp günümüzün hiper bağlantılı, gürültülü dijital dünyasına uyarlandığında hayati bir zihinsel hayatta kalma stratejisine dönüşür. Dijital çağda geveze berber, cebimizde taşıdığımız akıllı telefonlar, sürekli bildirim gönderen uygulamalar ve 7/24 konuşan sosyal medya algoritmalarıdır. Aslında boş konuşmanın zihinsel bir dağınıklık belirtisi olduğu söylenebilir. Bugünün diliyle söylersek, boş yapmak olarak ifade edilen boş konuşmak, gerçek bir düşün faaliyetinin olmadığını gösterir. Bugün dijital dünyadaki sürekli bilgi akışı, haber kaynakları, anlık mesajlar, kısa videolar vesaire vesaire. Bütün bunlar boş yapma olarak değerlendirilebilir olan eylemin arkasındaki gerçek nedeni ortaya koyar aslında. Beynimizdeki dağınıklık. Psikoloji literatüründe bu durum bilişsel yük teorisiyle açıklanır. İnsan beyninin aynı anda işleyebileceği bilgi miktarı sınırlı ve gereksiz veri akışı asıl öğrenmeyi ve anlamayı engeller. Dijital bir ortamda susmayı seçmek, belki bildirimleri kapatmak, sürekli içerik tüketimini durdurmak, beynin işlem kapasitesini korumak ve zihinsel berraklığı sağlamak anlamına gelir.
Antik çağın ölçülülük erdemi sofrosine de bugün dijital minimalizm olarak karşımıza çıkar. Her tweet'e, her mesaja anında yanıt verme veya her tartışmaya katılma dürtüsü. Modern insanın en büyük zaaflarından biri. Tıpkı Arkhelaos'un berberin yönlendirmesine kapılmayıp kendi sınırını çizmesi gibi. Günümüz bireyi de algoritmaların etkileşim taleplerine karşı sükunetini koruyabilmeli. Bu teknolojiyle olan ilişkide iradeyi, yani kendine hakim olmayı algoritmaların elinden geri almak anlamına gelir. Üçüncü anekdot ise şudur. Euripides bir şölende artık sakalları çıkmaya başlamış yakışıklı Agaton'a sarılıp onu öptüğünde dostlarına dönüp şöyle demiş Arkhelaos: "Şaşırmayın, zira güzellerin sonbaharı da güzeldir." Euripides ile Agaton arasındaki durum karşısında Arkhelaos'un güzellerin sonbaharı da güzeldir demesi, onun felsefi ve estetik derinliğini gösterir. Platoncu felsefede fiziksel güzellik, daha yüksek bir form olan ve zamana yenik düşmeyen kalıcı güzellik ideyasına giden bir basamak. Kral da sadece fiziksel gençliğe dayalı yüzeysel bir anlayışı aşmış, erdem, sanat ve entelektüel üretkenlikle harmanlanan olgunluğun değerini takdir edebilen bir vizyon sergilemiştir. Euripides gibi adamlar söz konusu olduğunda övülecek her zaman çok şey bulunur. En şaşırtıcı eylemleri bile göze batmaz, övgüye değer bulunur. Dördüncü anekdot şöyledir. Kitara sanatçısı Timoteos daha fazlasını umup daha azını alınca krala kızdığını belli etti ve bir defasında şu şarkı sözünü söylerken Arkhelaos'u kastetti. Sen ki yeryüzünden doğan gümüşü översin. Arkhelaos da onun sözünü keserek şu karşılığı vermiş: Sen ise onu dilenirsin. Bu da aslında ilk anekdotla bağlantılı başka bir anekdot. Yine fazlasını isteyen ve alamayan, buna karşılık bu türden bir kişiye eleştiri getiren bir kral figürü. Timoteos sanatçı kibriyle kralı hem pintilikle hem de hak edene hak ettiğini vermemekle itham eder. Ancak Arkhelaos'un verdiği kıvrak yanıt, sen o gümüşü dilenirsin demesi, ahlaki eleştiri getiren aydınların kendi pratiklerindeki ikiyüzlülüğü siyasi bir zekayla ifşa eder.
Yönetici, sanatçıların ve etrafındaki aydınların kendi çıkarları zedelendiğinde nasıl ahlakçı bir maske takabildiklerinin farkında olmalıdır. Bu, Machiavelli'ye kadar uzanacak olan yöneticinin insan doğasının gerçekçi ve bencil yönlerini net bir şekilde görebilmesi gerekliliğinin erken bir örneği. Bu noktada bir kere daha saraydaki dalkavukluk üzerine konuşmak istiyorum. Antik dünyada özellikle Makedonya Sarayı'nda veya daha sonra Roma'daki Clientela sisteminde gücü elinde tutan yönetici kaynakların tek dağıtıcısıdır. Saray sadece siyasi bir merkez değil, aynı zamanda şairlerin, filozofların ve sanatçıların varlıklarını sürdürebilmek için akın ettiği bir ekonomik cazibe merkezidir. Kralın etrafı her zaman maddi çıkar, statü veya nüfuz elde etmek isteyenlerle çevrilidir. Timoteos gibi aydınlar sanatsal üretimlerini kralın himayesine sunarken aslında örtük bir dilenme eylemi içindedir. İktidar sahibi her gülümsemenin ve her övgünün arkasında yatan bu beklentinin farkında olmak zorunda. İdealize edilmiş bir dünyada aydınlar erdemin bekçileri, krallar ise sadece adaletin dağıtıcılarıdır. Ancak gerçek dünyada insanlar, ki sanatçılar da bunlara dahil edilebilir, bencil, çıkarcı ve tatminsizdir. Yöneticinin en büyük zafiyeti etrafındaki insanların sadece erdemli güdülerle hareket ettiğine inanmasıdır. Arkhelaos şairin kibrine aldanmaz. Onun şiirinin ardındaki dilenciyi görür. Özetle Arkhelaos, iktidarın etrafındaki çıkar gruplarının ve aydınların gerçek motivasyonlarını okuyabilme becerisini sergiler. Yalnızca kılıçla veya yasayla değil, etrafını saran insan doğasının illüzyonlarını paramparça eden bu keskin zekayla da otoritesini pekiştirir. Plutarchos'un aktardığı son anekdot ise şudur. Birisi onun üzerine su döktüğünde arkadaşları o adama karşı onu kışkırtınca, yani cezalandırmasını isteyince Arkhelaos şöyle demiş. Ama o suyu benim üzerime dökmedi. Benim olduğumu sandığı kişinin üzerine döktü.
Bana kalırsa bu anekdot, ahlak felsefesi ve stoacı epistemoloji açısından en çarpıcı olanıdır. Kralın üzerine su döküldüğünde çevresindekiler onun öfkelenmesini ve intikam almasını bekler. Ancak Arkhelaos eylemin fiziksel sonucu ile failin niyetini birbirinden ayırır. Suçun ona karşı kasten işlenmediğini, adamın onu başka biri sandığını belirterek felsefi bir soğukkanlılık sergiler. Daha sonra Romalı Seneca'nın da ele alacağı bir konu bu. Bilgeden veya iyi bir yöneticiden beklenen şey, cahillerin veya kaza eseri hata yapanların eylemlerini kişisel bir hakaret olarak algılamamaktır. Adalet, körü körüne bir cezalandırma değil, niyetin doğru analiz edilmesini gerektirir. Bana kalırsa Plutarchos, Arkhelaos üzerinden ideal bir hükümdarın liyakat temelli adaletini, pratik bilgeliğini, entelektüel hoşgörüsünü, insan doğasına dair keskin gözlemini ve kendi duyguları üzerindeki hakimiyetini modeller. Plutarchos'un aktardığı bu 5 anekdotun bütüncül bir okuması, modern liderlere gücün yalnızca dış dünyayı, kitleleri ve kaynakları yönetmekle değil, her şeyden önce kendi iç dünyasını ve çevresini saran insan doğasını doğru okumakla ilgili olduğunu gösterir. Liyakati cüretten, niyeti kazadan ve ahlaki eleştiriyi kişisel çıkardan ayırabilen bir yönetici, hangi çağda yaşarsa yaşasın otoritesini kaba kuvvet üzerine değil, adalet ve sarsılmaz bir zihinsel denge üzerine kurar. O halde şöyle diyelim, gerçek liderlik, dal kavukların gürültüsünde hak edenin sessizliğini duyabilmek, kışkırtmalar karşısında eylemden ziyade niyeti tartabilmek ve iktidarın etrafında kümelenen sahte erdem maskelerini bilgeliğin sükunetiyle indirebilmektir.